Arkadaşlar herkese merhabalar. Sizlerle tekrardan denizde buluşmanın mutluluğuyla yeni videolar çekmek istiyorum. Onun için de bu videomuzda sizlere yani yüzme bilmeyenler için denizde nasıl rahat yüzebilirim ile ilgili bir video yapmak istedim. Bunun için de iki tane de malzeme getirdim yanımda arkadaşlar. Bunların bir tanesi yüzme tahtası, bir tanesi de e, makarna diyoruz biz buna. E, siz bunları e, spor malzemesi satan yerlerden temin edebilirsiniz. Ben Decathlon'dan almıştım bunları. Yine bunlarla nasıl yüzelim arkadaşlar? Çünkü e, insanlar böyle şey yapabiliyor. Denizde panikleyebiliyor. O yüzden de bunu kollarınızın altına aldığınızda, bakın makarnayı kollarınızın altına aldığında derin olmasa bile bir anda derinleşme riski var denizlerde. O yüzden bu video hem yüzme bilmeyenlere hem de Allah korusun boğulma tehlikesi olmasın diye bu videoyu çekmek istiyorum. O yüzden bir tane bu makarnayla istediğiniz şekilde yüzebilirsiniz. Yüzme bilmeyen birinin bununla yüzmesinin hiçbir sakıncası yok. Bunu şöyle göstereceğim size. Bakın kollarımın altına aldığım takdirde, kollarımın altına aldığım takdirde isterseniz ellerim, bakın ellerim, ayaklarım çok küçük, sadece dengede kalmak için çalışsın arkadaşlar. Bakın bu. Gördünüz mü? Bununla şu an ayaklarım çalışmıyor bile. Bununla istediğim yere doğru gidebilirim. Bakın çeviririm kendimi. Ayaklarım şu an yere değmiyor. Bakın şu, şu pozisyon. Arkadaşlar bu sadece yüzme öğrenmek, yani suyun üzerinde kalmak değil ama bunda hem zamanla da alışıyorsunuz suya. Bakın şimdi. Yine aynı şekilde şu hareketimizi bir yapalım. Bakın. Bunu daha önce de yapmıştım. Şöyle şu şekilde bir yatın suya. Bakın hiçbir şey olmayacak. Yeter ki burada ellerinizi çok hızlı çalıştırmayın. Batacakmış gibi yapmayın kendinize bunu. Bunu uzattım, bakın parmak uçlarıma bakar mısın? Ayak parmak uçlarım yukarı bakıyor. Ellerim düzey, yüzeyde. Şu an hiçbir yerim çalışmıyor. Bu kadar. Bunu sizler de çok rahat şekilde yapabilirsiniz. Biraz yüzmek istiyorum mesela. Ellerimi öne aldım. Bakın ayaklarım da geride. Ayaklarım çalışıyor. Ayaklarım çalışıyor. Bu. Bunda zorlanan arkadaşlar, dengesiz kalan, çok korkanlar için söylüyorum. Bakın ellerinizi çok açmayın. Ve böyle böyle büyük büyük değil. Bakın şöyle küçük küçük, çok küçük küçük yapıyorum. Suyun üzerinde zaten kalabilirsiniz. Bakın uzandım. Bu şekilde bir, iki, bir, iki, bir. Köpekleme yüzme. Daha önceki videolarımda da zaten göstermiştim size. Bu. Zaten bunu çıkardık değil mi? Ya bununla yaptıktan sonra bunu çıkarın, kenara koyun. Sonra zaten bu hareketi yine deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an rüzgar var güzel ama. Bakın bu. Eller önde, eller önde bu şekilde deneyin arkadaşlar. Bir makarnalı deniyorum, bir makarnasız deniyorum. Sonra artık birazcık daha kafamı sokmak istiyorsam diğer bir malzeme var. Yüzme tahtası.
Yüzme tahtasına. Bunda önemli olan arkadaşlar çok panikleyenler için söylüyorum. Ellerini böyle çok bastırmak isterler buna. Çünkü bir yerden güç alması gerektiğini düşünüyor her zaman. O yüzden de bakın bunu şöyle yapalım. Ellerim dümdüz olsun. Burnumdan nefes vereceğim. Ayaklarım çalışacak. Yavaş yavaş kendimi alıştırıyorum. Bakın burada en çok korkulan bir aşamayı yenmeye çalışıyoruz. Ayaklarımız yerden kesildiğinde malzeme de olsa paniklememeye çalışacağız. Tamam mı arkadaşlar? Malzeme bize zaten destek oluyor. Tamam ama onlar yokmuş gibi yüzüyoruz. Bak. Bastırmıyorum elimi. Bakar mısınız elime? Bastırmıyorum. Burada duruyor sadece. Lütfen çok panikleyenler böyle yapmasın. Bakın böyle oldu. Sonra böyle böyle dengesizleşeceksiniz. Lütfen kendinizi serbest bırakın. Omuz hizasında serbest bırakın. Böyle devam. Al nefes ver. Al nefes ver. Yine bu harekette de önemli olan gözlerinizin yere bakması. Bakın böyle yapmıyorum bak. Böyle yaparsam vücut batmaz. Gözler yere baksın. Sonrasında maka- tahtayı bırakın. Tahtayı kenara alın. Yine makarnam dursun. Bu harekete geçin. Eller önde uzatın. Bakın zaten batmanız imkansız. Nefes verdiğimizde lütfen ellerinizi oynatmayın. Bak. Aldım. Bir de bu hareketi insanlar neden yapamıyor? Ayaklarını bisiklet gibi çeviriyor. Bisiklet gibi karnından vurmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar karnınıza çekerek vurun. Ayaklarınız elinizden geldiğince düz olsun ve köpük çıksın ayaklardan. Bak. Arkadaşlar bu malzemelerle denizin istediğiniz yerde yüzebilirsiniz. Bu malzemelerle hem yüzme öğrenirsiniz hem de hayatınızı kurtarırsınız. Panikleme olmaz. Lütfen yüzme bilmeyen arkadaşların bir tane bunun daha büyükleri var. Büyüklerinden alıp arkasını sağlamca bağla yüzebilirsin. Tabii çok açıl demiyorum arkadaşlar. Açılmak yok. Bu şekilde hem yüzmeyi öğreniyoruz hem de boğulma tehlikesinden kurtulmuş oluyoruz.
Bu videoda elimden geldiğince suyun üzerinde kalma, denizde veya havuzda rahat yüzme, bununla ilgili bir video çekmeye çalıştım. Sizlerden ricam Instagram sayfamdan beni takip etmeniz. Instagram sayfam Yüzme Antrenörüm Ankara. Hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.